Şimdi hepimizin problemi olan ekonomiye birkaç söz söylemek istiyorum. Dolarla aranız nasıl arkadaşlar? Dövizle aranız nasıl? Gayet güzel. Dolar olan kazandı. Yani dövizi yanında olan kazandı. Benim aşağı yukarı 100 milyon eurom var. Yani köşeyi <laughs> döndük. Sevgili arkadaşlar, sizlere dikkat ederseniz önceden beri söylediğim, Türkiye'de ekonomi yok. Göz boyama var. Eğer Türkiye'de sağlam bir ekonomi olmuş olsaydı, bugün euro 330 liraya değil, 320 liraya değil, 10 bin liraya da çıksa hiçbirimize bir şey olmazdı. Dolar 5 bin liraya çıkmış olsa gene bir şey olmazdı. Niye? Çünkü senin cebinde harcaman gerektiği para var, sermayen var, artı iş yapma kapasiten var, gücün var, her şeyin var. Hiç kimseye muhtaç değilsin. Senin dışında adam padişah olmuş, vezir olmuş. “Bana ne ” dersin? “Beni ne ilgilendirir ” dersin. Ama Türkiye'de böyle değil şimdi. Ekonomi o kadar bizimle iç içe girmiş ki bu ekonomik şartlarda etkilenmemek asla mümkün değil. Ne oluyor? Bakınız, dolar fırladı. %30 mu, %20 mi ne artmış işte. Peki borcun kaç lira? Atıyorum 200 bin lira. %25 ise 250 bin liraya çıktı borç. Öyle mi? Euro ise 200 bin liraysa 250 bin euro oldu. Peki sen bunu nasıl, affedersiniz Türk lirası, bunu nasıl ödeyeceksin? Buna karşılık fazla bir gelirin var mı elinde? Yok. Dolayısıyla ekonominin temelleri sağlam değil, çürük bir zemine oturduğu müddetçe hiçbirimizin geleceğinin teminat altında olması asla mümkün olamayacaktır. Zaten Türkiye 35 yıldan bu tarafa kendi hak ettiği parasını piyasada döndüremiyor.